Scott, şuna bak. Bugün yeni bir program var. Adı da Eşekler Hakkında Her Şey.
Aa, eşekler hakkında her şey mi? Mutlaka izleyelim.
<laughs>
Çünkü eşekler dünyanın en harika hayvanları. Farelerden sonra.
Hı, teşekkür ederim.
Bir şey değil. Eşekler hakkında her şeyi benimle izlemek ister misiniz?
Evet.
Tabii.
Hayvanlar hakkında yeni şeyler öğrenmeyi severim.
Çok heyecanlıyım. Şimdi televizyonu açacağım ve başlamasını bekleyeceğim. Hı?
Hmm.
Ha? Ha? Galiba televizyonda bir sorun var.
Dur ben bakayım. Her şey yerli yerinde. Televizyon bozuldu herhalde. Üzülme. Eğer yardımcı olursanız tamir edebileceğimizden eminim.
Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Eşekler!
Ne var ne keder, bakarsın nereye?
Şu televizyon bozuldu. Görüntüyü o program kaçtı. Ekran şimdi karlanıyor. Yazık artık çalışmıyor. Ve biz onu tamir edeceğiz hep birlikte. Parçalarını yerine takacağız birlikte. Her şeyi yeniden düzelteceğiz. Onu tamir edeceğiz işte. Hey bak, bu nereye takılıyor?
Burası önü mü arkası mı?
Ne dedin?
Malzemeler ve aletler ve bir plan, yani her şey.
Her şey vardır burada. Ve biz onu tamir edeceğiz hep birlikte. Parçalarını yerine takacağız birlikte. Her şeyi yeniden düzelteceğiz. Onu tamir edeceğiz.